Merhaba arkadaşlar. Minecraft her zaman benim sevdiğim oyunlardan birisi olmuştu. Neden mi? Çünkü oyun ilk olarak iki bin dokuzda yapılmaya başladı. Tabii o zamanlar ben daha <laughs> doğmamıştım. O zamanlar ben daha doğmamıştım. bir nokta on yedi güncellemesiyle geldi. Ben ilk başladığımda güncelleme herhalde bir nokta on beş iki miydi neydi, herhalde öyle bir şeydi. Ama artık çok şey geldi. Peki eğer bu şeyleri anlamazsanız bir mağara güncellemesine kaçırır mısınız? Evet, kaçırırsınız. O yüzden ben size gelen her şeyi göstereceğim. Artık Minecraft'ın derinliklerine indiğinizde Deep Slate, yani derin kayrak adındaki bu taşları göreceksiniz. Bu taşlar normal taşa göre iki kat daha yavaş kırılıyor. Çünkü daha sert bir malzemeler. Böylece kazmanızın dayanıklılığını da daha yavaş kırıyorlar. Şimdi şuraya geldiğimizde de artık her bir madenin derin kayraklı hali var, görmüş olduğunuz gibi. Bun, bunlar da derin kayraktan yapabildiğiniz diğer şeyler. Gördüğünüz gibi. Ayrıca, ayrıca bütün madenlerin özellikleri değiştirildi ve görünüşleri değiştirildi. Şimdi görün. Burada zaten fark etmişsinizdir arkadaşlar. Bakın. Artık her madenin görünüşü değiştirildi, görüyorsunuz değil mi? Ayrıca redstone tıkladığınızda garip bir şekilde parlıyor yani. Ben de o özelliği yeni anladım ama parlıyor gerçekten redstone'da. Bakın elmasın rengi bile değiştirildi. Ama eskiden her madenler elmasın aynı dizimlen, dizilimindeydi. Ama artık özellikleri değiştirildi. Dizilimde olarak elmas aynı kaldı, lapis aynı kaldı, redstone aynı kaldı, kömür aynı kaldı. Emerald zaten ayrı, aynıydı. Ama fakat artık burada değişen şöyle bir şey var. Eskiden hatırlarsanız ki demiri kazdığımda elime blok olarak geliyordu. Ama artık ham demir olarak geliyor. Aynı şey altın için de geçerli. Artık altını kazdığımızda blok olarak değil, ham altın olarak geliyor. Ayrıca şu an yeni madeni görüyorsunuz. Evet, bakır ve oyuna birçok şey eklendi. Harbiden de faydalılar. Yeni madenimizde çok faydalı bir şey yani. Güzel madenlerden. Gerçekten. Peki aklınıza şöyle bir soru takılıyor. Biz bunlardan blok elde edebilir miyiz? Aslında evet, elde edebilirsiniz. Ve ben size şimdi o blokları şimdi size gidip tüm blokları göstereceğim. Onlardan sadece üç tane blok var. Ham altından bu, bu bloğu yapabiliyorsunuz. Ham bakırdan bu bloğu yapabiliyorsunuz. Ham, ham demirden de bu bloğu yapabilirsiniz.
Gerçi uzaktan bakınca şu aşureye benziyor gibi görünüyor. Yani gerçekten gerçekten benziyor gerçekten de. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yenisine geçiyorum. Gelelim bakırlara. Bakır çok tatlı, çok güzel, çok pahalı bir şey. Görmüş olduğunuz burada ilk madeni var. İlk maden hali. Bu arada size küçük bir sır vereyim. Bakırlar garip garip düşebiliyor. Yani bakırlar biri düşüyor, iki düşüyor, üç düşüyor. Sizin kastınıza göre düşüyor. Ama servette bunu bir seferde ona katlayabiliyorsun. Şimdi burada maden halini görüyorsunuz. Daha sonra burada kar kazdığımızda çıkan ham bakır halini görüyorsunuz. Şimdi buraya da gelelim. Burada da pişirilmiş halini görüyorsunuz. Pişirilmiş hali derken ocakta pişiriyorsunuz. Tamamen böyle, böyle bir görünüm alıyor. Arkadaşlar yani pişirince bunu tam demire benzetebilirsiniz. Bunu gerçekten demire benziyor. Burada da oksitlenme döngüsünü görüyorsunuz. Burada bakır görüyorsunuz ya. Bu bakır otuz yirmi sizin anladığınız günlere göre kaç Minecraft günü geçsin bunlar oksitleniyor. Birinci oksitlenme, ikinci oksitlenme, üçüncü oksitlenme ve dördüncü oksitlenme. Ya buna en yakın gösterebileceğimiz heykel şey heykeli yani nedir onun adı? Özgürlük heykeli. Çünkü özgürlük heykeline benziyor. Bu arada bununla baltayla tıkladığınızda eski haline geri dönüyor. Hatta bunu da böyle gösterebilirim. Bakın. Demek demek ki oksitlendi. Siz de bu baltayla temizleyin, atın oksitlenmeyi. Bakın artık bunlar artık oksitlenmişti. Ama artık oksitlenmedi. Artık bu haline tamı tamına dönüştü yani görmüş olduğunuz bu haline yeniden dönüştü. Bu arada hiç düşündünüz mü? Yani diyelim ki eviniz tahtadan ve yıldırım çakabilecek bir yerde. O zaman ne yapmanız gerekiyor söyleyeyim mi? Sizin paratonere ihtiyacınız var. Yanlış anlamadınız. Paratoner bakırdan yapılan bir şey ve paratoner bunu engeller. Nasıl engeller diye soracak olursanız şuradan paratoneri alalım. Paratoner üç bakırın birleşmesiyle ortaya çıkıyor ve paratoner yıldırımları engelleyebiliyor. Bakın koyuyorum bunu, engelleyebiliyor. Ayrıca şöyle bir özellik daha var. Şimdi normal dünyada olunca şu, tamam mı, bunu alıyorsunuz. Daha sonra bunu böyle kaplıyorsunuz. Daha sonra buraya creeper koyuyorsunuz, tamam mı? Daha sonra buraya yıldırım düşüyor ve creeper aşırı güçlü bir hal alıyor. Öyle bir şey var yani. Şu an yapmak isterdim. Ben normal dünyada değilim. Şey dünyasındayım. Bu, bu paratonerin de böyle bir sırrı var.
Bu arada dürbün de yapıyorsunuz ondan ama dürbün yapmak için şey ametist parçasına ihtiyacınız var. Birazdan ametist parçalarına geleceğiz. Şimdi ama onu yapmak için iki tane bakıra ve gerçi bakırın bu haline ve bir tane de ametist parçasına ihtiyacınız var. Böylece dürbünü yapabiliriz. O zaman gelelim ametist parçasına. Şimdi gelelim ametist parçasına. Ametist parçası dediğim gibi, hatta videomda da göstermiştim. Ses çıkartıyor. Bu arada ametist parçasında da şöyle bir şey var. Bunlardan normalde kristal çıkıyor. Normalde bunlardan çıkmıyor. Genelde bunlardan kristal çıkıyor. Ve bu kristalleri de burada görebilirsiniz işte. Normalde bakırlar böyle ma ametist parçası böyle madenlerde bulunur gene. Denizin kenarında da ben bir kere bulmuştum. Video çekmeden önce yani video çekmiyordum o zamanlar. Yani pek video çekmiyordum ama o zamanlarda bulmuştum bu ametist parçalarından. Bulduğum zaman da işte
Görünce beni inecekler.
bulduğum zaman da işte bakmıştım. Güzelmiş. Gerçekten aldım. Zaten çok tatlı sesler çıkarıyorlar bakın. Sanki böyle madende yürüyorsunuz da. Çok tatlı sesler çıkartabiliyorlar arkadaşlar. Çok o kadar tatlı sesler çıkartıyorlar ki bazen. Çok tatlışlar. Bu yüzden de da tatlı olduklarını soramazsınız. Bakın. Çok tatlılar. E, küçükken böyleler. Daha sonra biraz büyüyorlar bana. Daha sonra biraz da böyle büyüyorlar. Ve daha sonra da bu hallerini alıyorlar. Yani bunlar da bir, bir, bir oksidlenme gibi bir şey. Dediğim gibi bu ametist parçalarından da ametist bloğu veya dürbün de yapabilirsiniz. Tabii onun için bakır da gerekiyor. O zaman arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.